Çok değerli İYİ Parti'nin merkez ilçe ve il başkan ve yönetim kurulu üyeleri, yine Işıklar beldemizin çok değerli sakinleri, kıymetli hemşerilerim, bugün burada tertiplenen iftar davetine teşriflerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Değerli arkadaşlar, bugün memleketimizde 20 yıldır devam eden bir iktidar var. Ben de bir kardeşiniz olarak bundan 20 sene önce bu bölgede Çay'da Anavatan Partisi'nde siyaset yapmış, İl Genel Meclisi ve ilçe başkanlığı yapmış bir kardeşinizim. O dönemlerde bu bölgede epey bir siyasetle uğraştık. Fakat daha sonraki dönemde biraz önce değerli vekil adayı arkadaşımın da bahsettiği gibi siyaseti bıraktığımız dönemde insanların siyasetle uğraşmaları gerektiğine karar vererek tekrar siyasete girdik. Bunu neden mi diyeceksiniz? Bugün çocuklarımızın, torunlarımızın geleceklerini görmediğim için siyasete girdim. Bugün Işıklar'da Afyon Şeker Fabrikası'nın satışını bir şirkete verilip geri kalan arazilerin de aynı şirkete peşkeş çekilmeye çalışıldığını gördüğüm için siyasete girdim. Çayda bulunan Seka Kağıt Fabrikası'nın kapatılıp şu anda o fabrikada koyunların otlatıldığını gördüğüm için tekrar siyasete girdim. Bunu niye diye sorarsanız bir ülkede üretimin bittiği anda o ülkenin bir adım ileri gitmesi mümkün değildir. Bugün ülkemizin tüm ürünlerini dışarıdan ithal eder durumda olan bir tabloyla karşı karşıyayız. Bakın, bizim bölgemiz tarım ve hayvancılık bölgesidir. Ama bugün burada Işıklar'da bu işle uğraşan hemşehrilerimize de soruyoruz. Bugün ülkemizde tarım bitme noktasında, hayvancılık bitme noktasında, üretim yok. Bu sebeple bir zamanlar kendi kendine yeten dünyanın 7 ülkesinden birisi olan ülkemizi yine aynı dönem, aynı şekle getirmek ve dünyada da hak ettiği yere getirmek için mevcut iktidarın artık gitmesi gerektiğine inanıyorum. Bunu sokakta, esnafta, çarşıda, pazarda görüyoruz. Artık 14 Mayıs'ta bu iktidar gidecek ve yerine hak, hukuk, adaletin tesis edileceği, adaletin tesis edilmesiyle birlikte ekonominin güven kazanacağı ve üretimin başlayacağı yeni bir Türkiye için 15 Mayıs'ta buluşmak ümidiyle hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Konuşmalarından